Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda başlıktan biliyorsunuzdur zaten. Erkeklerin kızlara korkmaya, korkmaya sorduğu sorular.
Korkumaya.
No, es que lo dicho mal. Erkeklerin kızlara sormaya korktuğu soruları cevapladık. Yani cevaplayacağız birazdan daha doğrusu. Ionel bugün bana soruları Türkçe soracak. Çok şaşırdınız değil mi? Aklınızdan şu anda şey geçiyordur. Ionel Türkçe konuşamıyor, nasıl soruları Türkçe soracak? Şöyle ufak bir çalışma yapmamız gerekti video öncesinde.
Muy bonito el discurso, aşkım. Vamos a empezar aşkım.
Ionel çok sıkılıyor yalnız ben böyle açıklama yapınca ama sonuçta belirtmem gerekiyor bunları. Birinci soruyla başlıyoruz.
Primera pregunta.
Si.
¿Preparada?
Hı hı.
Erkekte ilk baktığınız yer?
Bir erkekte ilk baktığınız yer neresi?
¿Qué es lo que mira las mujeres en un hombre primero? A ver.
Sorumuz tam olarak da bu işte.
En general, tú que eres mujer y habrás hablado con más amigas tuyas, ¿en qué se fijan las mujeres así cuando ven un hombre o qué es lo que piensan?
S. S. Kendi adıma önce cevap vereyim, sonra genelleme yapayım isterseniz. Bence kızlar bir erkekte... Neydi soru? <laughs> Bir saniye, çok biliyormuş gibi yaptım, soruyu unuttum. Ben de ilk nereye bakmıştım diye düşünüyorum.
Hadi canım.
Sí, espera que tengo que pensar.
Vale, piensa, piensa.
Hmm, evet, no no.
Di las cosas de...
Hı hı. Bir erkek ilk baktığınız yer.
de verdad. De verdad, ¿eh?
Evet, tamam, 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 tamam.
Como so...
Tamam, söyleyeceğim.
En lo que piensan las mujeres cuando se juntan un grupo.
Bir erkekte benim ilk baktığım yer çok tuhafınıza gidecek. <laughs> No sé por qué. Es muy raro. Ben daha çok omuzlara ve boyuna bakıyorum. Mesela benim geniş boyun çok hoşuma gider erkekte ve geniş omuz da aynı şekilde. Bu ikisine çok dikkat ederim. <laughs> Ionel tabii anlamıyor şu anda cevabı. Onu da bir çevireyim hemen. A mí me gusta en un hombre los hombros y el cuello primero. O sea, tiene que ser ancho los dos.
¿Eso es lo más importante?
<laughs> Para mí sí. Işıkları açmak zorunda kaldım çünkü bir anda güneş bulutların arasına girdi ve burada hava bayağı bir karardı. Her neyse, nerede kalmıştık? Evet, erkekte mesela göze de çok dikkat ederim. Yani sonuçta bir insanın gözü onun ruhunun aynasıdır derler. O yüzden kadın olsun erkek olsun bence gözlere dikkat ediyoruz büyük ihtimalle. Hani ilk başta dikkatimi çeken şeyler bunlar. Genelleme yapacak olursak bütün kadınların geniş omuza dikkat ettiğini düşünmüyorum tabii ki ilk etapta. Boya dikkat ediyor. Evet, boylu mu poslu mu? Yani sonuçta bir kadın kendisinden daha kısa bir erkeğe belki ilk başta hani karakterini bilmeden önce çok ilgi göstermeyebilir. Enfocan más en la altura. O sea, cuanto mide el hombre.
Esto es más lógico que lo del cuello y los hombros. Pues tenga...
Sakal da severim <laughs> mesela dermiş. Neyse, çok detaya girmeyelim. Bence kadınlar kirli sakal, işte küçük gözlü erkekleri beğeniyor. Ama bu çok fiziksel oldu ya. Neyse, bu soru zaten fiziksel değil mi? Sonuçta şey diyor, ilk baktığınız yer neresi diyor. Evet, bence bunlar. Peki siz hanımlar ne düşünüyorsunuz? Siz bir erkeği ilk gördüğünüzde neye dikkat ediyorsunuz? Lütfen aşağıda yorumlar kısmında yazar mısınız? İkinci sorumuz gelsin.
Tamam. Kadınların bir erkekte aradığı özellikler neler?
Aradığı, aradığı.
Aradığı.
Kadınların bir erkekte aradığı özellikler neler? Türk kadınları erkekte farklı şeylere dikkat ediyor, yabancı kadınlar daha farklı şeylere dikkat ediyor. Onu gözlemledim. ¿Tú qué piensas? Las mujeres de Europa, que tú conocerás más.
La mayoría, si tienes una buena situación económica.
yüzde doksanı kadınların bence ekonomik duruma bakıyor bir erkekle birlikteyken. Ben kendi adıma söyleyeyim, aşırı derecede bu benim en çok dikkat ettiğim nokta değil.
Y lo segundo es la educación, porque eso afecta mucho también en realidad.
Çok güzel açıkladın Ionel. Sorular bana gelecekti ama ben Ionel'e sormaya başladım. Her neyse bakayım. Üçüncü sorumuz neymiş?
Erkeklerle ilgili değiştirebilsen ne olurdu?
İlgili. Şimdi Türk erkeklerinde, yani bizim toplumumuza baktığımızda eğer ben bir erkekte bir şey değiştirecek olsam bu onun tutumu ve agresif tavırları olurdu. Bütün Türk erkekleri böyledir diye bir şey asla söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Benimle konuşurken işte elini duvara vuran, sürekli böyle sinirli tavırlar gösteren ya da agresif kişilikleri çok sevmiyorum açıkçası. Dolayısıyla ben yanımda böyle bir erkek istemezdim ve bir erkekte eğer, yani hoşlandığım bir erkekte böyle bir özellik varsa ilk değiştirmek istediğim bu olurdu.
Muy mala imagen en la familia y si tienes hijos, más todavía, porque los marcan, quedan marcados.
Evet, çocuklara da kötü örnek oluyor evde. Dört numara gelsin.
Partneriniz bakirse bu sizi iter mi?
Ne? Yani bir erkeğin bakire olması itici bir özellik midir ya da bu sizi ilişkinin başında etkiler mi? Soru bu. Bizim ülkemizde özellikle belki sorun oluşturmayabilir. Ama yurt dışında bir erkek bakirse belki hareketlerinden, tavırlarından anlaşılacaktır. Ya da işte biliyorsunuz çok detaya girmeme gerek yok. Yani genelleme yapacak olursak bence dünya kadınları bir erkeğin bakir olmasını istemez. Ya da buna önem vermez. Ama bizim ülkemizde eğer bakirse, kadında çünkü bakirelik diye bir kavram olduğu için belki kadın da aynı şeyi erkekten bekleyebilir. Dolayısıyla bakir olması hatta kadının hoşuna bile gidebilir. Yani bizim ülkemizde bu itici bir özellik değil bence. No le va a importar tanto si antes ha estado con otra persona o no.
No les importa nada. Uh, a ver, si lo quiere de verdad y quiere, y quiere estar con él, eso sí.
<laughs>
Si de verdad lo quiere y que siempre luego no se, no se vaya con otro.
No importa nada. Çok dürüstçe cevap verdi.
Eso sí le importa, eso sí, eso sí le importa.
Yani es raro aquí esto.
Antes. <laughs> Exactamente. Esto es muy difícil, no sabes si encuentras uno en el mundo entero.
Dios mío. <laughs> En Europa nada.
Cinco. Siz bir erkekte en size bir erkekte en itici gelen şey ne?
Size size. Hı hı.
Şey ne?
Eso es tu pregunta, amor, que me decías.
Vale.
¿Qué es lo que menos les gusta a las mujeres en un hombre? Eso es la pregunta. Kişiden kişiye ve tercihlere göre değişir. Gene toplumlara göre de değişebilir ama bence genel olarak, yani kendimden yola çıkarak bu soruya cevap vermem gerekirse bir erkekte egoyu çok itici bulurum arkadaşlar. İnsan alçak gönüllü değilse bu benim için eksi bir özelliktir. Dolayısıyla egoyu pek sevmiyorum. Dediğim gibi agresif tavırlar, ego, işte sürekli üste çıkma çabaları, bunlar beni bir erkekten soğutur. Fiziksel özellikleri, yakışıklılığı, güzelliği, maddi seviyesi ne olursa olsun, hatta eğitimi ne olursa olsun, ego ve agresiflik varsa, alçak gönüllü değilse ben o kişiyle birlikte Olmam yani. Bu benim düşüncem tabii ki.
Cinsel yaşam ve tatmin kadın için
Yaşam. Kadın için erkek kadar önemli mi?
erkek kadar önemli.
Şimdi bu soru aslında gayet normal bir soru ama tabii tepki verenler oluyor böyle videoların içinde, işte görüyorum yorumlarda falan ama benim çok da umurumda değil açıkçası. Çünkü ben bu tarz şeylerin aşırı derecede tuhaf e, karşılanması taraftar değilim. Sonuçta erkeklerin kadınlara sormaya çekindiği soruları cevaplayacaksak cinsel yaşamla ilgili sorular tabii ki bu videonun içerisinde olacak. Hiç öyle şaşırmaya gerek yok. Cinsel yaşam ve tatmin kadın için önemlidir. Tabii ki kadın için önemlidir. Özellikle dünyada genel olarak baktığımızda kadınların erkekler kadar cinsel yaşamda aktif olduklarını ve bunu önemsediklerini görüyoruz. Sonuçta her iki insan da bir yere geldiğinde tatmin duygusunu arayacaktır. Bu gayet normal. Aksi takdirde bazı problemler çıkacaktır tek taraflı bir tatmin yaşanıyorsa. Bir şeyler değişiyor. Kadın erkek eşitliği dolayısıyla kadın da erkek gibi çalışmaya başladı. İş hayatında daha fazla rol üstleniyor. O yüzden artık bence kadın da erkek kadar hem cinsel hayatında olsun hem dışarıda, ev işinde, nerede olursa olsun aynı hakları iddia etmeye başladı ve kendisine daha fazla dikkat etmeye başladı diye düşünüyorum. Bu tabii ki cinsel hayatı da doğrudan etkiliyor. Cinsel yaşam ve tatmin de kadınlar için önemli.
Adet acısı nasıl bir şey?
Acısı, adet acısı nasıl bir şey?
Doloroso esto, yo cuando veo que le duele a ellas, me duelen a mí también.
Oy, çok hassastır benim bebeğim. Adet sancısı her kadın aynı şekilde yaşamıyor. Bazı kadınlar regl dönemlerinde birazcık daha yoğun geçirirken diğerlerinin ağrısı bile olmadığı oluyor ya da çok az, nadir ağrı çekiyorlar. Mesela parmağınızı sıkın şöyle, tamam mı? Sıkın bırakın. Sıkın bırakın. Bence bu tarz bir ağrı bu. Yani gelip gidiyor böyle. Hani dayanılmayacak kadar olmuyor. O yüzden ben kendi adıma çok böyle ay ölüyorum bitiyorum diyemem. Ama evet. Bilmiyorum ağrı nasıl tarif edilir ama bence bu tarz bir şey. Bu çok uzun. Bakalım nasıl okuyacak.
Kötü dikkat çeken bir çocuk mu yoksa
Alarm, bir dakika alarm koymuşum. Niye? Bu saatte neden bu alarm çaldı?
kötü dikkat çeken bir çocuk mu yoksa iyi, sakin bir mi?
<laughs> Kötü dikkat çeken bir adam mı, çocuk mu? Yoksa daha iyi, sakin biri mi? Good boy, bad boy olayı. Kötü çocuk derken hani böyle çok egolu, kendini beğenmiş, kızları böyle kullanan, vakit geçiren ve daha sonra daldan dala atlayan tiplerden bahsediyoruz. Bu tipler arkadaşlar uzun vadede başarılı olamazlar. İspanyolca'da biz bu kötü çocuklara cabron diyoruz. Cabron. Aslında çoğu insan kırılgan yapısını saklamak için kendisini egoluymuş gibi, daha böyle büyükmüş gibi gösterir. Bunun arkasında yatan psikolojik nedenlere önce bakmak lazım. Ama bir de gerçekten böyle hani çok şımartılmış, işte her istediğini elde edebileceğini düşünen tipler vardır. Onlardan uzak durmak gerekir. No amor, hay que estar lejos de tipos así, de los cabrones.
Sí, sobre todo las chicas que empiezan una nueva relación, tener mucho cuidado.
Hı. İlk ilişkinize bir kabronla başlarsanız, yani kötü çocukla başlarsanız sonrasında bu yaşadığınız travmaları herkese mal etmeye başlayacaksınız. Ay bu da kötüdür, ay bu da canımı yakar derken
Un chico que te quiere de verdad, tiene paciencia y te espera. El que te pincha mucho es peligroso.
ochenta por ciento.
Hepimizin başına gelmiştir. Hayatımızda mutlaka kötü bir çocukla karşılaşmışızdır. Onlar anı olarak kalır. Ciddi bir ilişkiye çoğu kez dönüşmez. Size gerçekten değer verecek bir insanla vakit geçirmek her zaman daha hoş. Ama maalesef kadınların ilk başta, ilk etapta kötü çocuklar dikkatini çekiyor. Ama bu bir balon gibi düşünün. Fıs diye de sönüveriyor. Yani bu tarz ilişkiler ya da işte dikkat çekmenin çok da bir anlamı yok. Çünkü gerçek bir ilişkiye dönüştüğünde çok az sürüyor ve kadın da zaten aslında daha sakin ve anlayışlı bir erkek düşündüğünü anlıyor. Dolayısıyla erkeklere tavsiyem, bir kadına yaklaşacaksanız düzgün, dürüst olmaya çalışın elinizden geldiğince. Aksi takdirde hani o kadından çok da fazla bir şey beklemeyin. Çünkü ilk başta dikkatini çekseniz de daha sonra sizden koşarak uzaklaşacaktır. Biz kadınlar tehlikeli erkekleri yüz kilometreden tanırız. Yani hiç boşuna kandırmaya çalışmayın. O yüzden bu kötü çocuklar genelde olgun kadınlardan uzak durur. Çünkü otuz yaş üstü kadınların fazla deneyimli olduğunu ve kendisine yüz vermeyeceğini bilir <laughs> diyoruz ve sıradaki soruya geçiyoruz.
Erkeği tercih eder mi?
Kadın kendinden kısa bir erkekle birlikte olur mu? Bunu tercih eder mi? Bu kadınların tercih ettiği bir şey değildir. En azından topuklu giydiğimizde erkekle aynı boyda olmak isteriz. Eğer topukluyla erkeği birazcık geçiyorsak sorun yoktur. Ama topuksuz ayakkabıyla o erkek bizden kısa kalıyorsa büyük ihtimalle bu bizim çok ilgimizi çekmeyecektir. İstisnalar kaideyi bozmaz. Genelleme yaparak söyledim. Siz arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazar mısınız? Çok farklı özellikleri vardır. Aşırı derecede iyi bir insandır. Çok iyi anlaşıyorsunuzdur. O zaman durum değişebilir. Ama genel olarak kadınların bu şekilde düşündüğünü tahmin ediyorum.
Si una mujer estaría con un hombre más bajito que ella.
Hı hı, sí.
Pocas veces.
Neden? İspanya'da var aslında. İspanyol erkekler genelde kısa boyludur. Kadınlar...
Puede haber algún caso que se enamoren y que lo quiera de verdad al hombre.
En España creo que hay, porque los hombres no son muy altos.
Bueno, pero aquí tampoco las chicas son tan altas.
Ya también.
Ahora es...
Onuncu sorumuz.
Maşallah.
Oo, çok uzun.
Esta pregunta es bien larga, ¿eh?
Yok bir dakika. Hayır hayır şöyle değil. Ben not almışım oraya. Sen buraya kadar okuyacaksın.
Eh, ah, vale, es hasta aquí solo.
<laughs> Korktu bir anda böyle bir paragraf soru görünce.
Ya digo yo. Vale, bien. Kadınların sekiz numara. Kadınların bir erkekte en çocuk en çok.
En çok.
Vale. İstediği
Yumuşak G'yi bilmiyor tabii, <laughs> okuyamıyor o yüzden.
istediği özellik.
Özellik. Kadınların bir erkekte en çok görmek istediği özellik nedir diye sormuş Ionel. Şimdi kadınlar genel olarak erkekte dediğim gibi anlayış bekler. Ama anlayışın yanında trip attıklarında onlara dayanabilen, kapıyı vurup giden erkekten çok hani onu destekleyen, işte trip atsa bile yanına gelip aşkım iyi misin, neyin var diye sorabilen erkeklere bayılır. Kadının doğasında var bu arkadaşlar. Karmaşık düşünür. Dolayısıyla bir kadın trip attığında aslında size farklı mesajlar göndermeye çalışıyor. Defol git artık seni görmek istemiyorum dediğinde aslında bana sarıl, seni çok seviyorum ama beni sinirlendirdin, gönlümü al demek istiyordur. Dolayısıyla bence çoğu kadın kendisi trip attığında bile ya da üzgün olduğunda yanına gelip halini hatırını soran ve onu her anlamda anlayabilen, sevebilen erkekleri ister diye düşünüyorum. Yani kadınların bir erkekte en çok görmek istediği özellik anlayıştır bu anlamda.
Diye düşünüyorum.
Depende de la mujer.
¿Qué les gustaría a las mujeres mucho? Si tenemos que elegir solo una cosa.
Que sea bueno y que respete. Amor y paz.
Aşk ve barış, doğru. Ama kadınlar bu barış durumunu nereye kadar sürdürülebiliyor tartışılır.
Porque la paz transmite todo.
Mutlaka. Çünkü kadınların her an tepesi atabilir, hiç beklemediğiniz bir şeye sinirlenebilir ve erkek bu durumu anlayamaz. Çoğu kez böyle oluyor. Neden bana sinirlendin aşkım, ne yaptım ki diyebilir. Bir de tabii ki paciencia. Bir kadın erkekten sabır bekler.
Eso es muy importante. Günümüz kadınlarına erkekleri,
<laughs> Erikler, erkekler demek istiyor.
erkekler düşünerek bir tavsiye verecek olsan bu de cómo está todo.
Tavsiye. <laughs> Neresinden?
¿Qué le aconsejarías tú?
Bir dakika, şu soruyu ben bir düzgün okuyabilir miyim? Günümüz kadınlarına erkekleri düşünerek bir tavsiye verecek olsam bu ne olurdu? Kendimce, deneyimlerimden yola çıkarak bir öğüt verecek olsam bu hangisi olurdu? Ionel böyle felsefik bir insan olduğu için bu tarz bir soru yöneltti. Es difícil esa pregunta, eh? Aklıma iki tane tavsiye geldi Ionel böyle deyince. Birincisi, size gerçekten değer verdiğine emin olmadığınız bir erkekle birlikte olmayın. Bunu her anlamda söylüyorum. O erkeğe ne zamanınızdan verin, ne kendinizden ödün vererek zamanınızı boşa harcayın. Baktınız ki sizinle ilgilenmiyor ya da gerçekten böyle sadece kendi isteklerini tatmin etmek için insanlara yaklaşıyor. İşte bu bence çok tehlikeli ve o tarz insanlar sizin hayatınızda yara izleri bırakıyor maalesef. Aynı şekilde erkekler için de bu geçerli. Sadece kendini düşünen, fırsat düşkünü kadınlar da var tabii ki. İkinci vereceğim öğüt ise şu olurdu. Los hombres que andan pensando solo en la vida en sí mismo y que no tienen cuando miras al pasado, decir, ¿por qué yo he hecho ese error?
Sí, sí, sí.
Que este hombre no valía para esto, ¿no?
Para no quedar marcado. Sí.
Diyelim ki ay ben çok aşığım ama işte onsuz olamıyorum, platonik bir aşk bu, ne olursa olsun ben ona aşığım diyorsanız arkadaşlar, bir insana gerçekten yaklaşmadan, karakterini anlamadan aslında aşk tam olarak mümkün olmuyor. Bizim bu dediğimiz şey platonik aşk falan aslında beğeni. Özellikle elde edemediğimiz insanlara duyduğumuz bir his bence. Dolayısıyla bu hislere çok kapılıp kendinizi boşu boşuna üzmeyin. Bunlar geçici durumlar. Bunu özellikle genç arkadaşlarımız için söyledim. Çünkü hepimiz lise çağlarında platonik aşklar yaşamışızdır. Ve ilgi duyduğumuz erkeklerin çoğu da şımarık, kendini böyle beğenmiş ya da işte gerçekten hani çok da insana ilgi göstermeyen, pek çevresine faydası bulunmayan insanlardan oluşur genelde. Çünkü bu tarz insanları gençken beğenme eğiliminde oluruz. Yaş olgunlaştıkça daha çok karaktere bakmaya başlarız. İşte bize karşı tavırlarına ya da diğer insanlara karşı tavırlarına dikkat etmeye başlarız. Bu daha sağlıklı bir ilişkinin temelini atmaya başlıyor dolayısıyla. Peki günümüz kadınlarına hem iş hayatında hem evde koşturan ve gerçekten bilinçli, belli bir yaşı aşmış kadınlara ne gibi bir tavsiyem olur? Onu da belirtmek isterim. Ahora, eso es segunda recomendación que quiero decir para las mujeres que más ahora están trabajando y tal, ¿no? Vale, quiero pues eso.
Pek çok kadın yirmi birinci yüzyılda kendini güçlü hissetmek için sıkıntılarını saklama eğiliminde. Ne demek istiyorum? İşte çocuğum görmesin, kocam görmesin, ben güçlü olmak zorundayım. Sonuçta hem evde hem dışarıda yapmam gereken bir sürü şey var derken güçlü ayakta kalmaya çalışırken aslında içeride yıpranıyor. Dolayısıyla bence her zaman güçlü olmaya çalışmayın. Siz de yaralarınızı saklamak yerine karşınızdakine zayıflıklarınızı göstermekten çekinmeyin. Ben de bunu geçmişte yaşadım ama içinize ne kadar atarsanız o olay daha çok büyüyor ve size, çevrenizdekilere zarar vermeye başlıyor. Daha sonra duygu patlamaları yaşanıyor. Hayatta bir şeyler paylaşılınca güzel, birbirimizi desteklediğimizde güzel. O yüzden ilişki anlamında da karşı taraftan yardım almaktan çekinmeyin. Yardım almak sizi güçsüz kılmaz. Aksine ilişkinizi güçlendirir. Yoksa hayatta yorulursunuz. Yani güçlü kadınlar gerçekten yoruluyor. Bunu bir şekilde kendilerine saklamaya çalışıyorlar. Ama buna gerek yok bence. O yüzden hayatın farklı evrelerinde yer alırken lütfen kendinize dikkat edin. Ruh sağlığınıza dikkat edin ve her şeyi ben yaparım, güçlüyüm tavrından çok zayıflıklarınızı da başka insanlarla paylaşmayı bilin diyorum. Anlatabildim mi <laughs> demek istediğim acaba? Ionel'e anlatamadım kesin çünkü şu an bana acaba ne dedi diye bakıyor. <laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizin düşüncelerinizi, yorumlarınızı çok merak ediyorum. Farklı şeylerden konuştuk. Değişik sorular vardı. Siz de bizimle lütfen fikirlerinizi paylaşın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Gerisini Ionel'e bırakıyorum çünkü biliyorsunuz kendisi Türkçe kapanış yapmayı ezberledi.
Si os ha gustado las preguntas y queréis más vídeos de
İspanyolca söylüyor yalnız. Amor Turco.
ese tipo de preguntas, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok seviyorum.
<laughs> Kimi çok seviyorsun?
Çok seviyoruz.
<laughs> Ay ionel.
Promesas son nada más que solo palabras. Y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Vamos.